Sen gir kapıya yatıralım ya.
Abi çok harika çıkmış ya.
Bir daha söyle ustam, kayda geçsin.
Çok harika çıkmış. Bunun bir döşemesi olur.
Abi sen çık burada kafana gel.
Acayip reklam olur abi.
Evet. Bunu attım bunları olur.
İyi hadi maşallah.
Onun almasak mı?
Emrah şu onuna çek Emrah. Onuna da.
Onun aldı abi. Abi yatıralım yavaş yavaş ya geri.
Nereye bak?
Hazır bu da. Hazır.
Ahşap döşeme böyle çıkmıyor ya.
Şurada, şurada.
Yavaş yavaş yatır geri.
Bırak. Bırak. Bırak, bırak, bırak.
Tamam siz de ben bunu
Abi ay gibi parlamış. Bu ne ya?
Hadi ya.
Yatır abi. Abi yatır geri yatır geri.
At, yok, hadi konu kaldırıyor. Konu fiyat duruma geldi.
Tamam onun altı.
Fiyat duruma yetmiyor geri ki.
Dur alayım mı?
Yatır üzerine. Çivisini çek dedim.
Emre havamı çizsin sen çek.
Av parçası üstüne al hocam.
Hangi yaptın sen?
Kafan bak. İyi mi?
Ne?
Az aşağı.
Abi yüzeyde beton kalıyor mu?
Yok. Ya istemez bu.
Yine biraz temizlemek lazım.
Yani şöyle söyleyeyim.
Emre al sen günü.
Olan da rahat çıkacak gibi.
Düşün.
Şuna bak bir de kolay çıkıyor ya. Nasıl bir şey ya? Bir rahat değil ki ya.
Ama yüzeyi güzel çıkmış ama.
Ahşap malzeme bizi öldürmüş ya. Çok güzel.
Bu bazı uygulamalarda hiç sıva yapmıyorlar. Direkt vernik vuruyorlar ya, tam o yüzey.
Evet, tam brüt yüzey.
Buna sıvıya bile gerek yok abi. Boyayı vuracaksın gideceğim buna.
Yok şeyler siliyor lan. Ekleri siliyor aslında şimdi ya. Çok güzel oluyor.
Yok çiviler çok kolay çıkıyor. Çok güzel ya.
Bu burada böyle de tabii daha iyi olur tabii.
Ahşap malzeme bizi öldürmüş. Bu ne rahatlığıymış ya.
Bunları hem tane yatıralım mı?
He? Hafif de kardeşim şuna bak. Tek kişi de eline götürüyor ya.
Bunu üzerine bırakalım ya. Daha iyi olur.